Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Telefonda tam konuşamadık. Ne diyor doktorlar? Nasıl olmuş bu? Kim yapmış böyle bir şeyi?
Araştırıyorlar. Henüz kesin bir şey yok.
Peki durumu nasıl?
İyi değil Müjgan Hanım. Hiç iyi değil. Eğer hayata tutunabilse bile uzun süre böyle kalabilirmiş.
Özer amca. Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Durumunda bir değişiklik var mı?
Hayır yok. Ee, Müjgan Hanım, Rüçhan'ın eski bir dostu. Dünürümün, yani eski dünürümün kızları. Derya gelinim, Dönüşte kardeş.
Sadık Bey'in kızları değil mi?
Hı hı. Siz nereden tanışıyorsunuz?
Bazen küçük tatsızlıklar güzel dostluklar kazandırıyor insanlara.
Şey, affedersiniz, doktoru yemekten dönmüştür. Ben bir görüşeyim.
İnanamıyorum. Kim böyle bir şey yapar ki?
Senin ne kadar aşağılık bir kadın olduğunu anlayacak ikisi de.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Yeter! Yeter! Öldüreceğim seni. Kızımı elimden aldın, Defne'yi aldın benden.
Türkan?
Gördün mü annemin halini?
Yok. Ha, ben giremedim yanına. Dayanamadım. Yapamadım.
Senin o vicdanın, güzel yüreğin el vermedi. Bu yüzden dayanamadın, üzüldün değil mi? Benimle gel. Annem her ne kadar uyuyor olsa da varlığımızı hisseder. Hadi.
Sağ ol kızım.
Özer amca. Acaba sen diyorum çok yoruldun, eve gitsen dinlensen mi biraz? Biz buradayız nasılsa.
Hayır. Rüçhan'ı bırakamam. Onun gözünü açtığını görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Abla. Geçmiş olsun. Canım.
Ben hemşireden izin alıp geliyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abla, siz ne yaşıyorsunuz Somer abiyle el ele? Derya şimdi sırası değil.
Barıştınız mı siz?
Defne için bir araya gelelim diyor. Kartal ne olacak? Gizli gizli evlenmişsiniz bir de. Derya bir de siz üstüme gelmeyin. Haklısın. Hayat yeterince üstümüze tepiniyor zaten.
Hemşireyle konuştum, doktorla görüşecekmiş, serum falan değişecekmiş. Ondan sonra da görebilirsiniz dedi.
Buyurun ama teker teker girin lütfen.
Sen gir Türkan. Annem en zor zamanlarında sana sığınmıştı. Evini açtın ona, güç verdin. Eminim şimdi de elini tuttuğunda bunu hissedecektir. Güç verecektir. Sen gir.
Çok üzgünüm. Niyetim asla sana zarar vermek değildi. Çok çok üzgünüm. Ama sen de beni can evimden vurdun. Bir kere ya. Bir kere bile benimle konuşmaya çalışmadın, beni anlamaya çalışmadın. Ben de sana inanmıştım, güvenmiştim. Ama senin sevgin de öfken de bana hep zarar verdi, benim canımı yaktı. O acıyla ben de kaybettim kendimi. Öfkeden gözüm karardı. Sana bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim. Asla.
Doktor bey, genel durumu için öğleden sonra konuşuruz demiştiniz.
Evet, konsültasyonu bekledim özellikle. Hala risk devam ediyor. Ancak akşam üzeri planladığımız cerrahi girişimden sonra durumunu gözlemleyip tekrar uyandırmayı deneyeceğiz.
Annem, sana bunu yapanları bulacağım. Söz veriyorum. Sen yeter ki uyan. Aç gözlerini. Benim, bizim sana ihtiyacımız var. Daha torunlarınla güzel günler geçireceksin. Belki Türkan'la biz yeniden bir araya geleceğiz. Yeniden aile olacağız. Bak ben çabalıyorum. Sen de çabala annem, tutun hayata. Ne olur. Ne olur annem.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.